Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tek renk videosu yapacağız. Ben pembe, babam siyah, annem de kırmızı. Biz onlara soru soracağız. Onlar da bize cevap verecek. Neden kırmızı ya da pembe ya da siyahı seviyorlar. Şimdi baba sen bana soru sor.
Efendim. Soruyorum. Neden pembe deniz?
Çünkü en sevdiğim renk bir de çünkü bu güzel renk herkese yani bütün arkadaşları pembeyi belki sevebilir.
Olabilir. Başka?
Çünkü benim her şeyim pembe. Sıra Ay, baba sen anneme sor.
Neden kırmızı efendim?
Kırmızı rengi çok seviyorum.
Başka?
Bayrağımızın rengi kırmızı olduğu için.
Evet.
Kırmızı gülü çok sevdiğim için.
Kırmızı günün alı var diyorsun.
Evet.
Oo.
Ben, şimdi ben size soruyorum.
Aa, Bana soracaksın değil mi?
Hı hı. Baba neden siyah giyindin?
Siyahı seviyorum. Geceler hep siyah. Ondan sonra siyah demek asalet demek. Siyah demek kuvvet demek. Onun için siyahı seviyorum.
Anne. Anne sen niye giydin?
Kırmızıyı sevdiğim için.
Arkadaşlar bu, bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok öpüyoruz. Herkese bay bay. Abone olmayı da unutmayın.
Ve de unutmayın. Bay
Bay
Bay bay.
bay.
bay.